Merhaba arkadaşlar, Kimyacı Tuğba Hoca kanalındasınız. Konumuz kimyasal tepkimelerde enerji. Enerji konusundan arkadaşlar iki bin on sekiz A Y T'de bir soru, iki bin on dokuz A Y T'de de bir soru geldi. Ee, bu sene iki bin yirmi A Y T'de de bir soru bekliyoruz arkadaşlar. O yüzden önemli bir konu. Konumuza, e, konumuzdaki alt başlıklara bakalım arkadaşlar. Tepkimelerde ısı değişimi ne göreceğiz? Oluşum entalpilerinden bahsedeceğiz. Bağ enerjileri konusu kısmı vardı burada. Fakat iki bin yirmi M E B kazanımlarında olmadığı için anlatmayacağım arkadaşlar. Ee, bu sene, e, bundan sorumlu değilsiniz. Tepkime ısılarının toplanabilirliği Hess yasasından bahsedeceğiz. Tepkimelerde ısı değişimi. Ee, şimdi arkadaşlar fiziksel, kimyasal ve çekirdek tepkimeleri gerçekleşirken sistem enerji alır ya da enerji verir. Enerji alışverişine göre biz tepkimeleri ikiye ayırıyoruz. Endotermik tepkimeler ve egzotermik tepkimeler olmak üzere. Evet, birinci tepkimemiz endotermik tepkimeler. Ortamdan ısı alan tepkimelere biz endotermik tepkimeler diyoruz. Bakın ısı girenlerde ise tepkime endotermiktir. Entalpi tepkime koordinatı grafiğine baktığımda bakın ortamdan ısı aldı, enerji aldı, aldı, enerjisi arttı. Delta H sıfırdan büyüktür. Ürünlerin enerjileri toplamı reaktiflerinkinden büyüktür. Evet, bakın ürünler yukarıda, reaktifler aşağıda. Enerji aldı, enerjisi arttı bakın. Doğrudur. Tepkimenin sürekliliği için devamlı ısı alması gerekir. Isı almazsa tepkime durur arkadaşlar. Ee, anne, e, bunlara örnek verelim endotermik tepkimelere. Analiz ayrışma tepkimeleri endotermik tepkimelerdir. Elektroliz tepkimeleri, bağ kırılması, azotun yanması endotermik tepkimelere örnek olarak verebiliriz. Evet, egzotermik tepkimeler, ortama ısı veren tepkimelere egzotermik tepkimeler diyoruz. Bakın ısı ürünlerde ise egzotermik tepkimedir. Entalpi tepkime koordinatı grafiğime baktığımda bakın belli bir enerjisi var, ortama ısı veriyor, enerji veriyor, enerjisi düştü. Delta H'ı sıfırdan küçüktür. Reaktiflerin enerjileri toplamı ürünlerinkinden büyüktür. Evet, reaktifler yukarıda, ürünler aşağıda, enerjiyi verdi. Enerjisi azaldı, düştü. Toplam enerji zamanla azalır. Bakın aşağı doğru indi. Tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam edebilir. Bunlara örnek verelim. Sentez tepkimeleri yani birleşme tepkimeleri, kimyasal pil tepkimeleri, yanma tepkimeleri, nötralleşme yani asit baz tepkimeleri, çekirdek tepkimeleri, gazların suda çözünmeleri bu egzotermik tepkimelere örnektir.
Entalpi. Tüm maddeler yapılarına göre ve durumlarına göre potansiyel ve kinetik enerjiye sahiptir. Bu enerjilerin toplamı entalpi olarak tanımlanır ve büyük H harfiyle gösterilir. Kimyasal değişimlerde maddenin kimyasal yapısı değiştiği için sistemin toplam enerjisi de değişir. Buna entalpi değişimi diyoruz arkadaşlar. Delta H ile gösteriyoruz. Delta H neye eşittir? Ürünler eksi girenlere eşittir arkadaşlar. Delta H'ın birimini kilokalori ya da kilojül alıyoruz. Standart oluşum entalpileri bir bileşiğin elementlerinden oluşması sırasındaki enerji değişimine oluşma entalpisi diyoruz. Bakın elementlerinden oluşuyorsa oluşma entalpisi. bir A T M basınç ve yirmi beş santigrat derece sıcaklık koşuluna sahipse standart koşullar diyoruz. Standart koşullarda bir bileşiğin elementlerinden oluşması sırasında tepkimeye eşlik eden ısı değişimine de standart oluşum entalpisi diyoruz. Delta H F ile veya delta H ol oluşumun olundan geliyor arkadaşlar. Ol ile gösteriyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar bu konuyla ilgili iki bin on yılında L Y S'de e, güzel bir soru geldi. Sorumuza bakalım. Yukarıda verilen tepkimenin standart tepkime ısısı delta H kaç kilojüldür diyor. Delta H neye eşittir demiştik? Ürünler eksi girenler demiştik. Evet, buradan arkadaşlar ürünler yani oluşan maddeler üç tane karbondioksit oluşmuş bakın. üç karbondioksit. Karbondioksitin oluşum entalpisi eksi üç yüz doksan dört. O zaman şöyle üç çarpı eksi üç yüz doksan dört diyorum. Sonra e, artı ne oluşmuş? dört H iki oluşmuş. E, H iki O'nun oluşum entalpisi eksi iki yüz seksen altı. Başında dört olduğu için dört ile çarpıyorum. Eksi iki yüz seksen altı. Parantezi kapattık. Ürünler eksi girenler diyoruz. O zaman girenlerde kim var? C üç H sekiz girmiş bir tane. O zaman eksi yüz dört yazıyorum. Peki oksijen element olduğu için arkadaşlar elementlerin oluşum entalpilerini sıfır kabul ediyoruz. O yüzden parantezi kapattık. Şimdi delta H'ı hesaplayalım. üç kere dört on iki, üç kere dokuz yirmi yedi, yirmi sekiz, üç kere üç dokuz, bin yüz seksen iki. Eksi diyorum. dört çarpı iki yüz seksen altı, dört kere altı yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, otuz dört, dört kere iki sekiz, üç daha on bir, Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı yüz dört. Buradan arkadaşlar işlemleri yaptığımızda sonuç eksi iki bin iki yüz yirmi iki çıkıyor. Evet, cevap D şıkkı arkadaşlar. iki bin on altı L Y S sorumuza bakalım yine. E, kalsiyum ve fosfat katıyı oluşturmuş tepkimesinde kalsiyum fosfatın çökmesi sonucu standart tepkime entalpisi değişimi delta H kaçtır diyor arkadaşlar. Ee, yine arkadaşlar delta H ürünler eksi girenler yapıyoruz. Ürünlerde kim var? Kalsiyum fosfat var. Kalsiyum fosfatın oluşum entalpisi eksi dört bin yüz yirmi bir yazıyorum. Eksi dört bin yüz yirmi bir. Sonra başka ürünlerde kimse yok. Parantezi kapattım. Ürünler eksi girenler. Girenlerde kim var? üç tane kalsiyum var. üç çarpı eksi beş yüz kırk iki nokta sekiz diyorum. Artı başka kim girdi? iki tane fosfat girdi. E, iki çarpı diyorum. iki çarpı eksi bin iki yüz yetmiş yedi. Evet, buradan delta H'ı hesaplıyoruz arkadaşlar. Eksi dört bin yüz yirmi bir, e, eksi üç ile çarpıyorum ve iki ile çarpıyorum. E, şöyle çarpalım arkadaşlar. Şurada beş yüz kırk iki nokta sekiz çarpı üç, üç kere iki altı, sekiz, üç kere dört on iki, üç kere beş on beş, on altı. Şuradan yüz sekiz nokta dört eksi diyorum. iki ile bin iki yüz yetmiş yediyi çarpıyoruz. Eksi dört bin yüz yirmi bir. E, şu eksiydi arkadaşlar, şurada yazmadık. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı on altı yirmi sekiz nokta dört eksi iki bin beş yüz elli dört. Evet, bu işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Yaptığımızda sonuç artı altmış bir nokta dört çıkıyor. Cevap D şıkkı. Evet arkadaşlar, konumuz bu şekildeydi. Konunun devamı gelecek. Takipte kalın. Herkese iyi çalışmalar.